Herkese merhaba. Bugün sizlerle birlikte tüylü dostlarımızın hayatını tehdit eden ama neyse ki önlenebilir bir tehlike olan Feline Panlökopeni virüsüne, yani kısaca FPV'ye derinlemesine bir dalış yapıyoruz. Gelin bu görünmez düşmanı hep birlikte daha yakından tanıyalım. Bu sorunun cevabı inanın sandığınızdan çok daha önemli. Çünkü bu görünmez tehlike hemen şu an ayakkabılarınızın altında, kedinizin mama kabının yüzeyinde, hatta belki de ona sevgiyle uzattığınız ellerinizde bile saklanıyor olabilir. Adı biraz bilimsel gelebilir ama halk arasındaki isimleri, mesela kedi vebası gibi, bu virüsün aslında ne kadar yıkıcı olabildiğini tek başına anlatmaya yetiyor. Bu, kedigiller ailesi için gerçekten de çok ciddi bir tehdit. Ve bu tehdidi daha da korkutucu yapan bir şey var ki, o da inanılmaz dayanıklılığı. FPV, etrafında koruyucu bir yağ tabakası olmayan, yani bilimsel adıyla zarfsız bir virüs. Bu özel yapısı onu pek çok dezenfektana ve zorlu çevre koşullarına karşı aşırı dirençli kılıyor. İşte bu yüzden uygun şartlarda çevrede bir yıldan fazla canlı kalabiliyor. Bu da virüs bir kere evinize girdiğinde ondan kurtulmanın neden bu kadar zor olduğunu bize acı bir şekilde açıklıyor. Şimdi gelin bu virüsü biraz daha yakından tanıyalım. Kimleri daha çok etkiliyor, vücuda girdiğinde nasıl saldırıyor ve neden bu kadar tehlikeli? Artık bu tehdidin maskesini düşürme zamanı. Virüsün hedefleri aslında oldukça net. Bakın bu grafik bize her şeyi anlatıyor. Vakaların neredeyse tamamı bağışıklık sistemi henüz tam olarak gelişmemiş bir yaşından küçük yavrularda ve tabii ki aşıyla korunmayan kedilerde görülüyor. Yani virüs en savunmasız olanları, en zayıf halkayı hedef alıyor resmen. Peki bu virüs nasıl bu kadar kolayca her yere yayılabiliyor? İşte işin en sinsi kısmı da burası. Enfekte bir kedinin salgılarından tutun da ortak kullanılan mama kaplarına, hatta dışarıda yürürken farkında bile olmadan bastığınız bir yüzeyden ayakkabınızla evinize taşımanıza kadar sayısız yolla bulaşabiliyor. İşte bu sinsi yayılım virüsle mücadeleyi de bir o kadar zorlaştırıyor. Peki, virüs o görünmez duvarı aşıp vücuda girdiğinde tam olarak ne oluyor? Gelin şimdi FPV'nin sebep olduğu belirtilere ve vücudun içinde yarattığı hasara daha yakından bakalım. Eğer bir kedi sahibiyseniz bu belirtiler sizin için adeta bir kırmızı alarm olmalı. Genellikle yüksek ateşle başlayan ani bir halsizlik, iştah kaybı ve kusma en yaygın ilk işaretler. Hastalık ilerledikçe ise maalesef kanlı ishal ve ciddi su kaybı gibi çok daha ağır, çok daha endişe verici tablolar ortaya çıkabiliyor. Peki, bu korkunç belirtilerin arkasında yatan biyolojik mekanizma ne? Aslında virüs inanılmaz derecede stratejik davranıyor. Vücudun en dinamik, en hızlı bölünen hücrelerini, yani savunma hücrelerimizin üretildiği kemik iliğini ve besinlerin emildiği bağırsak duvarını doğrudan hedef alıyor.
Hastalığın ismi yani panlökopeni aslında yaptığı her şeyi tek kelimeyle özetliyor. Gelin bu Latince kökenli kelimeyi birlikte parçalara ayıralım. Pan, tümü demek, löko, beyaz kan hücresi yani akyuvar, peni ise eksiklik anlamına geliyor. Kısacası tüm akyuvarların eksikliği. Virüs, vücudun bütün savunma ordusunu yok ederek bağışıklık sistemini tamamen çökertiyor ve kediyi diğer bütün enfeksiyonlara karşı savunmasız bir hale getiriyor. Ama virüsün yıkımı ne yazık ki bununla da kalmıyor. Eğer hamile bir anneye enfekte ederse, virüs plasentayı aşıp henüz doğmamış yavruların beyinciğini, yani beynin hareket ve denge merkezine hedef alıyor. Bu durum, beyinciğin eksik gelişmesi anlamına gelen serebellar hipoplaziye yol açıyor. Sonuç olarak yavrular, halk arasında sarsak kedi sendromu olarak da bilinen, hayatları boyunca devam edecek denge sorunlarıyla dünyaya geliyorlar. Evet, sorunu anladık. Tablo biraz karanlık görünüyor, farkındayım. Ama şimdi bu korkunç tablo karşısında neler yapabileceğimize odaklanalım. Veteriner hekimler bu hastalıkla nasıl savaşıyor ve en önemlisi bizler nasıl en güçlü savunmayı oluşturabiliriz? Teşhis süreci adeta bir dedektiflik çalışması gibi ilerliyor. Her şey hekimin gözlemlediği klinik belirtilerle başlıyor. Hemen ardından yapılan kan tahlili, akyuvarlardaki o feci düşüşü yani pansitopeniyi gözler önüne seriyor. Dışkıdan yapılan hızlı testler ve kesin sonuç veren PCR testleri ise virüsün varlığını şüpheye yer bırakmayacak şekilde doğruluyor. Ve teşhis konulduğu an, işte o zaman zamana karşı gerçek bir yarış başlıyor. Bu oranlar durumun ciddiyetini çok net bir şekilde ortaya koyuyor. Özellikle 2 aylıktan küçük yavrular için bu enfeksiyon neredeyse bir ölüm fermanı anlamına geliyor. Daha büyük kedilerde şans artsa bile mücadele yine de çok ama çok zorlu geçiyor. Virüsü doğrudan yok eden sihirli bir ilaç maalesef yok. Bu yüzden tedavi tamamen vücudu bu zorlu savaşta ayakta tutmaya odaklanıyor. Bakın bu tablo tedavinin ne kadar kapsamlı ve yoğun olduğunu mükemmel bir şekilde özetliyor. Damardan verilen sıvılarla su kaybı gideriliyor, çöken bağışıklık sistemi yüzünden ortaya çıkacak ikincil enfeksiyonlara karşı güçlü antibiyotikler kullanılıyor ve hatta gerekirse kan nakliyle akyuvar seviyesi destekleniyor. Yani bu tam teşekküllü bir yaşam destek mücadelesi. Tedavinin ne kadar zorlu bir maraton olduğunu gördük. O halde en kritik, belki de bu anlatımdaki en hayati noktaya geldik. Bu savaşı en başta, yani hiç başlamadan kazanmanın bir yolu var. Bu karşılaştırma aslında her şeyi o kadar net gösteriyor ki, bir tarafta yoğun, çok maliyetli ve maalesef başarı garantisi olmayan bir tedavi süreci, diğer taraftaysa basit, etkili ve kelimenin tam anlamıyla hayat kurtaran bir yöntem var. Yani FPV ile mücadelede en güçlü silahımız tedavi değil, önlemenin ta kendisidir.
İşte o nihai savunma, o en güçlü kalkan, aşılama. Bu basit ve son derece etkili yöntem, kedinizin vücuduna bu ölümcül virüsle nasıl savaşacağını öğreterek onun neredeyse tamamen koruma altına alıyor. Bu, ona verebileceğiniz en değerli hediye ve en sağlam zırhtır. Bu anlatımı bitirirken o soruyu size bırakıyorum. Evinizdeki o görünmez düşmana karşı en etkili savunmanızın, yani kedinizin aşılarının tam ve güncel olduğundan emin misiniz? Yapacağınız bu basit kontrol onun hayatını kurtarabilir.